Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yani evet çok sorunumuz var ama bunların bitmeyeceğine dair hiçbir tereddütümüz yok. Geçecek bunların hepsi. Tarkan geliyor ya, bunlar hepsi geçecek. Pandemi de geçecek. Bu sorunları da çözeceğiz. Tabii onurlu ve gururluyuz. Ee, yoktan var edilen bir ülkenin üzerinde bir emaneti aldık ve gelecek kuşaklara taşıma çabası içerisindeyiz. İyi bir emanet bırakma çabası içerisindeyiz. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bedel ödeyerek emperyalizmin uşaklarından kurtardığı bu ülkeyi gelecek kuşaklara sağlıklı, sağlam, güvenilir bir şekilde teslim etme çabasının mücadelesi. Kaygımız bu. Vatan, millet. Başka bir kaygımız yok. Dolayısıyla evet, e, bundan üç yıl önce Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a Bandırma Vapuru'yla ilk ayak bastığı gün İzmir'in düşman işgaline girdiğini gördüğü Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı günün yüzüncü yılın dönümünde Eğitim İş ve Birleşik Kamu İşi olarak biz Samsun'daydık. yüzüncü yıl orada büyük bir coşkuyla kutladık. Şimdi bir başka iki tane yüz yılı bir arada yaşayacağız. Bunlardan bir tanesi yirmi altı Ağustos, biliyorsunuz Büyük Taarruz'un yüzüncü yıl dönümü. Ee, önümüzdeki hafta yirmi altı Ağustos'ta yine örgütümüz Afyon Kocatepe yürüyüşüne, her sene o geleneksel yürüyüşe pandemide bir ara verilmişti. Ona katılacağız. Bir de tabii ki e, Türk bayrağının göndere çekilmesiyle birlikte Kurtuluş Savaşı'nın sonlandığı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun temellerinin atıldığı İzmir'in yüzüncü yılını, yani İzmir'imizin doğum gününü kutlayacağız. Onurlu ve gururluyuz buradan hareketle. Biz de e, düşündük, dedik ki yani bu yüzüncü yıldan başlayarak ne yapabiliriz? Çünkü sonuçta Eğitim ve Bilim İşgörenleri Sendikası'nın tüzüğünde üç C maddesinde çok net şu yazar. Atatürk ilke ve devrimlerini Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak bizim bir anayasal maddemiz. Aynı kendi anayasamızda bulunduğu gibi. E, İzmir bir nolu Şube Yönetim Kurulu olarak bundan aylar evvel oturup dedik ya bir kurtuluş onur ödülü verelim. Bu seneden başlayarak her sene verelim ama bu sene yüzüncü yıla çok daha fazla özenelim. sekiz Eylül ilkini vereceğiz.
İlki olacak aynı zamanda değil mi?
İlkini vereceğiz. İsim tescil başvurusunu yaptık. Ödül yönetmenini hazırladık. Bir aday havuzumuz oluştu. Yönetmenimize uygun isimler oraya arkadaşlarımız tarafından önerildi. Biz bunların bir kısmını üyelerimize bir link göndererek hangisini bu sene ödül mü vermek isterseniz sıralama yaptılar. E, tabii bunların bütün aşamaları tamamladık. E, Sayın Ataol Behramoğlu'na vereceğiz bu ödülü. Çok yakıştığını düşündüğümüz Ataol Behramoğlu'na vereceğiz. Ataol Behramoğlu'nu biliyorsunuz çok çok severek takip ettiğimiz bir şairimiz ve İzmir Foça'da yaşıyor, kendisiyle iletişim kurduk. Bir güzel tarafı Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı olmakla birlikte bizim gibi sendikal gelenekten de gelen birisi. Türkiye Yazarlar Sendikası'nın bir dönem genel sekreterliği, iki dönem genel başkanlığı yapmış Sayın Ataol Behramoğlu. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ee, o akşam yerelimizdeki birçok sivil toplum kuruluşuyla, Demokratik Kitle Örgütü'yle birlikte olacağız. Mesela Atatürkçü Düşünce Derneği genel merkez düzeyinde bizimle birlikte olacaklar. Onlar da yüzüncü yıl etkinlikleri kapsamında İzmir'e geliyorlar.
Hmm.
Sağ olsunlar, davet ettik. O akşam Sayın Ataol Behramoğlu'yla, bizi seven dostlarımızla, bu ülkenin cumhuriyet değerlerine bağlı e, tüm herkesle birlikte İzmir'de e, duyurularını, işte görsellerini paylaşmalarını bekliyordum oradan.
Evet evet arkadaşlarım ekrana taşıyorlar.
Uğraşıyorlar herhalde. Sayın Ataol Behramoğlu'na bu ilk onur ödülümüzü vereceğiz. Güzel bir etkinlik ve sonra yine Kendi içimizden çıkan bir öğretmen arkadaş grubumuz. Onlar konserler veriyorlar bizim gecelerimize. Onların güzel bir müzik dinletisiyle birlikte sekiz Eylül akşamı Balçova'da olacağız.
Aa, ne güzel.
Sizleri de o akşam aramızda görmek isteriz.
Çok mutlu oluruz, çok seviniriz. Güzel bir proje. Devamı da bundan sonra e, sürecek diyorsunuz.
Evet evet her sene yapacağız bunu dokuz Eylül'de. Sadece bu sene sekiz Eylül alma nedenimiz dokuz Eylül günü çok fazla İzmir'de etkinlik var.
Doğru.
Etkinlikler üst üste gelmesin istedik. sekiz Eylül akşamında bu ilk onur ödülünü vermeye başlayacağız.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum size. Hem yayına katkılarınız için hem de bu güzel proje için emeği geçen herkese de bir kez daha e, teşekkür edelim bu vesileyle.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun. Biz de size kolaylıklar diliyoruz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sağ
Daha güzel şeyleri konuşacağımız bir yayında.
olun. Siz yine düşünün, bulabilirseniz konuşalım.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Peki.
<laughs>
Evet efendim, Eğitim İş Sendikası İzmir bir numaralı Şube Başkanı Adem Yıldırım bizimle birlikte stüdyomuzdaydı. Zaman zaman zaten bizi takip edenler bilecektir. Ağırlıyoruz eğitimdeki sorunları, eğitimcinin sorunlarını genel anlamıyla konuşmaya çalışıyoruz. Hem İzmir özelinde hem de Türkiye genelinde neler yapılabilir, problemler nereden kaynaklanıyor ve çözümü noktasında yapılabilecekler neler detaylı bir şekilde konuşuyoruz. Programı noktalamanın vakti geldi. Bizler huzurlarınızdan ayrılacağız.